Nişantaşı Anadolu Lisesi yüz on altıncı mezun olan öğrencilerimizin üniversite imtihanlarında başarılı olmalarını Cenab-ı Allah'tan diler, ömür boyu sağlıklar dilerim.
yüz on altıncı dönem öğrencilerine cumartesi pazar günkü sınavda başarılar diliyorum.
yüz on altı öğrencilerine başarılar dilerim. İnşallah diledikleri, istedikleri yerlere gelirler. Başarılar. Kalbimiz sizlerle.
yüz on altıncı dönemin kahramanları. Gün sizin gününüz, başarı sizin başarınız olacak. Yolunuz açık olsun, başarınız daim olsun çocuklar.
Başarılar diliyorum.
İnşallah istediğiniz yeri kazanırsınız.
Sevgili yüz on altıncı dönem mezunlarımız, tüm emeklerinizin, çalışmalarınızın karşılığını bulacağı başarılı, mutlu, sağlıklı bir hayat diliyorum hepiniz için. Unutmayın ki tüm dünyamız için, ülkemiz için bütün ümidimiz sizlersiniz.
Merhaba çocuklar. Zorluklar başarının değerini arttıran süslerdir. Gireceğiniz bu sınav ise bu süslerden sadece bir tanesi. Sizin başaracağınıza eminim. Çünkü bu sizin içinizde var. Sınavda hepinize kolaylıklar, zihin açıklığı ve bol şans diliyorum. Güzellikler hep sizinle olsun.
Sevgili öğrencilerimiz, hafta sonu gireceğiniz üniversite sınavında hepinize başarılar diliyorum. Ee, inşallah emeğinizin karşılığını alacaksınız. Allah yar ve yardımcınız olsun. Başarılar. Sizi çok seviyoruz.
Sevgili gençler, öncelikle gireceğiniz sınavda, daha sonra da bütün hayatınızda size üstün başarılar dilerim. Sizleri çok seviyoruz. Şansınız, bahtınız açık olsun. Mutluluklar dilerim.
Gençler merhaba. Ee, çok zorlu bir süreçte sınava hazırlandınız ve çok emek harcadınız. Ben emeklerinizin karşılığını alacağınıza inanıyorum. Hepinize başarılar diliyorum.
Sevgili gençler, hayallerinize gideceğiniz yolda bu hafta sonu gireceğiniz sınav sadece bir adım. Size sınavda başarılar dilerim. Yolunuz, bahtınız, şansınız hep açık olsun.
Eğitim hayatınızın bir sonraki aşaması olan üniversitelere girmek için ilk basamak olan üniversite sınavında siz değerli öğrencilerimize başarılar diliyorum. Bon courage!
Tüm iyi dileklerimle başarılar dilerim.
Sevgili yüz on altıncı dönem mezunlarımız, sizleri çok seviyorum. Sınavda başarılar dilerim.
Nişantaşı Anadolu Lisesi sevgili on ikinci sınıf öğrencileri, dört yıllık eğitim öğretim döneminin sonuna geldiniz. Bu dört yıllık eğitim sürecinin bir buçuk yılını pandemide kah uzaktan kah yüz yüze eğitimle gerçekleştirmeye çalıştınız. Bu hafta sonu gireceğiniz sınavda hepinize başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Sizi seviyorum.
Çok çalıştınız, çok emek verdiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Sınavda ve hayatta başarılar diliyorum.
Sevgili gençler, üniversite sınavında size başarılar diliyorum. Elinizden gelen en iyisini yapacağınıza inanıyorum. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.
Sevgili çocuklarım, hepinize merhaba. Eğitim, öğretim hayatınızda bir bölümü tamamlayıp yeni başlangıçlara adım atacağınız bu günlerde öncelikle hepinizi tamamladığınız kısım için tüm kalbimle tebrik ediyorum. Yeni başlangıçlarınız içinse sizlere bol şans ve bol başarı dileklerimi iletmek istiyorum. Her zaman benim için çok değerli, çok özelsiniz. Daima hatırlayın. Size sevgilerimle hayallerinize kavuşmanız dileğimi iletmek istiyorum. Şans, başarı yanınızda olsun. Sevgilerimle.
Değerli yüz on altıncı dönem mezunlarımız, dört yıl önce girmiş olduğunuz L G S sınavında almış olduğunuz o çok güzel başarılardan sonra Nişantaşı Anadolu Lisesi'nde sizlerle birlikte olmaya başladık. Geçirdiğiniz o güzel, verimli eğitim öğretim yılının sonunda şimdi sizleri çok daha ileriye taşıyacak olan T Y T ve A Y T sınavına gireceksiniz. Hayalinizdeki üniversiteler, hayalinizdeki bölümlere ilk adımı atmış olacaksınız. Bizler sizlerin çok başarılı olacağına canı gönülden inanıyoruz. Bu inancımız sizlerde var olan bilgi ve birikimin gücüdür. Yarınlarda Türkiye'mize en güzel hizmeti yapacak olan siz değerli öğrencilerimize gireceğiniz sınavda çok çok başarılar diliyoruz. Başaracağınıza inanıyoruz, sizleri seviyoruz. Yolunuz açık, bahtınız açık olsun. Var olun.
Sevgili gençler, akademik bir lise olan Nişantaşı Anadolu Lisesi'ne büyük çabalar sonucu geldiniz. Aynı çabayı dört yıldır gösteriyorsunuz. Hele pandemi döneminde göstermiş olduğunuz sabır takdire şayandır. Nihayet size üniversite kapılarını açacak olan sınavla yüz yüze geliyorsunuz. Sizler bu sınava hazırsınız. Bu bir sıralama sınavı olması nedeniyle her zaman yaptığınız gibi sonuna kadar mücadele edeceksiniz.
Hepinizi çok seviyorum. Hepinize başarılar diliyorum.